Birçok şeyin farkında olabiliriz. E, fakat bu yeterli değil. Birçok şeyin farkında olup seyirci kalmak e, bir anlamda sıkıntılı e, bir kişilik ya da sıkıntılı bir karakter anlamına da geliyor. Aslında bir üst basamağı işte empati kurabilme. E, empati kurabilmede de şöyle bir şey var. Farkındalık artı karşılık verme, harekete geçme var. Örnek verecek olursak mesela diyelim yaşlı bir adam gördük. Yaşlı adamın elinde ağır bir valiz var. Ee, otobüste üst rafa onu yerleştirmeye çalışacaktır. Bütün bunları biz izliyoruzdur, farkındayızdır. Ee, adamın yaşlı olduğunu, gücünün yetmediğini biliyoruz. Fakat harekete geçip ona e, yardım etmiyorsak e, empati kurabildiğimiz söylenemez. İnsanların çoğu da bu durumda aslında. Hani farkındalar fakat harekete geçmiyorlar.